Fenerbahçe'de Altay şoku yaşanıyor diyebiliriz. Çünkü takımın en önemli oyuncusuydu. Bir şut çalışmasında sakatlandı Altay. Oluşan kırık sebebiyle bir operasyon geçirecek ve artık sezonu kapattı. Altay'ın durumu tabii şöyle özel. Bu sezon birçok maçta Fenerbahçe'yi kurtaran isimdi. Tek başına bazen 3 puan, bazen 1 puan aldı. Altay özellikle takımın iyi olmadığı dönemlerde. Ve tabii tüm oyuncular için geçerli olmakla beraber hani adeta Sarı lacivertler aman Altay'a bir şey olmasın, Altay'ın testi pozitif çıkmasın diye dua ediyordu. Altay da özel önlemler alıyordu. Hiçbir şekilde maskesini çıkarmıyordu. Belki hatırlayacaksınız bir soyunma odasında bir sevinç fotoğrafında tek maskeli olan futbolcu Altay'dı. Bu kadar önemli, bu kadar değerli bir oyuncuydu Fenerbahçe için. Ancak şanssızlık bir şut çalışması sırasında ters bir pozisyonda kalıyor ve bir kırık oluşuyor. Devamında operasyon geçirecek ve Altay sezonu kapattı. Henüz net bir süre söylenmedi. Tabii bu operasyon nasıl geçeceğine bağlı. Ama 3-4 ay gibi bir süre olduğundan bahsedilse bunun doğru olmadığını, daha kısa bir süre olacağını belirtelim. Ama sezonu kapattığını net bir şekilde belirtelim ve Altay'a geçmiş olsun diyelim.